otuz ikinci Uluslararası Gıda ve İçecek İhtisas Fuarı'nda şimdiki durağımız Antalya Füme'nin standı.
Antalya Füme'nin standındayız şimdi de. Antalya Füme'nin kalite müdürü Sayın Zeynep Sadıkzade ile beraberiz. Ve tabii ki patronumuz da yanımızda. Zeynep Hanım merhabalar.
Merhabalar. Çok güzel, çok mutluyuz. İyi ki katılmışız. Çünkü Antalya Gaziler Küçük Esnaf Sanayi Sitesi'ndeyiz. Antalya Füme olarak, Bayrar Su Ürünleri şirketi olarak. Ve tüm füme e, balık çeşitlerini üretiyoruz. Aynı zamanda marine balık, aynı zamanda tuzlu balık e, ürünlerimiz de var. Market, e, restoran, otellere e, tedarik ediyoruz ürünlerimizi. E, Türkiye'mizin her tarafına iletebiliyoruz. Tüm şehirlerimize, özellikle İstanbul, Bursa, İzmir, Ankara gibi şehirlere de iletiyoruz ürünlerimizi. Ve bunun yanında e, sırf Türkiye Cumhuriyeti halkına uygun olsun diye hamsi füme de ürettik. Türkiye'de ilk ve insanlar çok beğeniyor. Hatta hamsi fümemiz hiç kalmadı. Çünkü herkes bayılarak, hatta bunun üzerine de sipariş hamsi ile ilgili çok geldi bizlere fuar sayesinde.
Yani tabii hamsi fümeyle ön plandasınız ama başka ürün çeşitleriniz nelerdir?
Tüm e, aklınıza gelecek su ürünleri çeşitleri, yani mesela karides, midye, bunların da fümesi var yağda. Onun dışında tuzlu balıklarımız dediğimiz gibi aynı şekilde marine balıklarımız e, vardır. Fileto olsun, bütün olsun fark etmez. İster Avrupa olsun, ister Rusya olsun, ister Türkiye olsun, e, her tarafa doğuya bile uygun şekilde yapabiliyoruz. Çünkü beyefendinin kendisi on yıllık e, tecrübeye sahiptir. Kendisinin fabrikası vardı on yıllık. Ee, ve ondan sonra neden olmasın Türkiye? Türkiye'ye geldi, sevdi. Türkiye'de de iş açtı.
Kendisinin düşüncelerini de bir soralım. Nasıl geçmiş fuar?
Мне очень понравилось.
Çok beğendim. Birçok fuara katıldım. Bu fuar gerçekten çok kaliteli ve çok iyi sunulmuş. Ayrıca şunu vurgulamak istiyorum. Ben özellikle Türk halkının beğenisine hitap etmeye çalışıyorum. Bu yüzden özel olarak Türk müşteriler için bazı ürün çeşitleri hazırlıyoruz.
Продукции делаем.
Evet sevgili izleyenlerimiz, Antalya Füme'nin kalite müdürü ve genel müdürünü dinledik. Biz de başarılarının devamını diliyoruz.